Selam dostlar, tekrardan Lidl'dan herkese merhabalar. Uzun zaman oldu bir Lidl videosu yapmıyorum. Malum Türkiye'de de enflasyondan dolayı fiyatlar sürekli artıyor, artıyor, artıyor. Ben de doğal olarak da şöyle bir fiyatları sizlere yenilenmiş haline göstermek istiyorum. Aradaki farklı tekrardan sizlere bırakıyorum. Çok fazla lafı uzatmadan devam edelim. Videoya hemen geçelim. Buyurun. Nektarinler var. Böyle 1 kilo nektarin 19 kron gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu nektarinlerin yanında bizim Danimarka'da şeftaliler birazcık böyle yassı olanlardan. Yassı. Onların fiyatları da hemen burada Donut Frexner diye diyor. 1 kiloluk bunlar da 19. Kirazlar var böyle bu şekilde. 100 gramı 4 kron. Yani 1 kilo alacak olursanız 40 krona falan geliyor. Yani Türkiye'de birim fiyatından baktığınız zaman 1 kilosu 40 liraya tekabül ediyor. Onun dışında çilekler var. Çilekler de şu şekilde yarım kilosu 25 kron. Devam edelim. Burada biliyorsunuz ben fazla karpuz falan tercih etmiyorum. Danimarka'da hep böyle küçük karpuzlar var. Bunların böyle bir tanesi 38 kron. Ama Türk marketleri var bazı yerlerde. Oralarda bizim Diyarbakır karpuzları da var. Ortalama kilosu 10 kron dolaylarında. Daha başka neler gösterebilirim? Şöyle. Bakın burada avokadolar var. Şu şekilde. Türkiye'de bayağı pahalıydı bunlar. İçinde 5 tane var. Ortalama işte 700 gram, 1 kiloya yakın geliyor. 29 kron. 5. Yani ortalama bir tanesi 6 krona falan geliyor. Bir tanesi 6 lira gibi düşün. Bu şekilde ikili biberlerimiz var. Bunlar gayet güzel, lezzetli. Özellikle kahvaltılar için falan. Böyle dolmalık gibi ama özellikle kahvaltıda falan tercih ediyorlar. Şu şekilde. İçinde gösteriyor 400 gram. Tanesi 10 liraya geliyor bunların. İki tanesi 20. Öyle düşünün. Yine burada böyle sivri biberlerimiz var. Gördüğünüz gibi bunlar ikili ikili paketlenmiş şekilde. Bunlar da biyolojik, ekolojik bunlar da. 16 kron şu şekilde. 16 lira gibi düşünün. Onun devamında. Yine burada yarım kiloluk var. Bakın biraz daha fazla var içerisinde. Yine böyle yemeklerde böyle ince ince doğrayacak şekilde. Çok lezzetli oluyor bunlar da. Bunlar da yarım kilosu 20. Bakın burada domateslerimiz var. Bizim birçok domates var. Bizim Türkiye'de aldığımız bu salkım domatesler. Bunların şöyle söylüyor. Yarım kilosu 9 kron. Yani kilosu 18'e geliyor. Yine bunlar da ekolojik. Gayet güzeller. Kilosu 18. Patatesler var böyle. Genelde bunların çeşitleri değişiyor. Kızartmalık, yemeklik falan bunlar bir türlü değişiyor.
Hej hej.
Bunlar genelli olarak yemeklik. Bunların da bir kilosu 10 kron gördüğünüz gibi. Onları sizinle paylaştım.
Burada bu şekilde paketlenmiş marullar var. Tam bizim oranın marulları gibi. Washington'lar da var ama bunlar ekolojikmiş bunlar da. 10 kron bunların fiyatları da. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Muzlarımız var. Normalde 1 kilo muzda 6 tane falan oluyor. Bir tanesi 2,5 kron. Yani 1 kilo alacak olsan 15 krona falan tekabül ediyor. Bunlar. Burada da yine ekolojikler var. Ekolojiklerin tanesi 3, yani 18 krona bir kilosu. Normallerinde 2,5, 15'e geliyor. Aralarında çok çok büyük fark yok. Limonlar var. Bakın burada şu şekilde göstereyim. Yine kendi içinde paketlenmiş. Paketlenmiş. İçinde 4 tane var. Fiyatı 13 şu şekilde. Bir de özellikle şöyle markalar var. Böyle QR kodları falan var. Bunu okutarak da alışveriş yaparsanız bunu teşvik etmek amacıyla yine 13 10'a kadar düşüyor. Bu şekilde. Onun dışında şöyle bakıyorum. Elma var. Bakın bizim oradaki normal bizde de olan elmalardan bunlar. Bir kilosu 10 kron. Onun dışında şöyle bakıyorum. Greyfurt. Bakın Greyfurt'un tanesi 7 kron. 7 lira gibi düşünün. Bir greyfurt 7 lira. Diyetetik elmalar da var burada yeşil. Gördüğünüz gibi bunların tanesi 3 kron. Bu şekilde göstereyim. Daha başka armutlar var. Bu armutlar gayet lezzetli. Bunların da tanesi 4 kron. Bu şekilde aklınızda kalsın. Mor erikler var. Bu şekilde. Bakın 1 kilo mor erikler. Bunlar da gayet güzel. Bunun da gördüğünüz gibi kırmızı göstermişler. Çünkü fiyat biraz indirimde diye. 1 kilosu 15. Gayet güzel fiyat. Hemen şuradan geçerken ananaslar var. Bakın Türkiye'de ananaslar da genellikle Alanya bölgesinde falan bu şekilde tropik meyveler yetişiyor ama bunların fiyatları Türkiye'de de pahalı. Ananas bir tanesi 22 kron. Gayet cazip. Bu arada mangolar var. Bakın mangolar da Türkiye'de bir ara 100 lira falandı. En son bıraktığımda 100'dü. Herhalde şu an 120 falan dolarına gelmiştir. Çok abartı bir pahalı. Bu da sadece 13 lira gibi düşünün. Bir de nar göstereyim son olarak geçerken. Küçük narlar. Bizde de büyükler falan var. Şu an olanlar bunlar küçük. Ama lezzeti gayet iyi bunların. 15'ten %53 buraya bakıyoruz. %53 indirim. 15 olan 7'ye düşmüş. Düşünebiliyor musunuz? Bir tane nar 7 kron. Yani 7 liraya nar var. Bayağı inanması güç. Devam ediyoruz. Evet, meyve ve sebze ürünlerini gösterdikten sonra size şöyle bir hemen herkesin mutfağından eksik olmayan, daha doğrusu son günlerde bayağı eksik olan kıymayı göstermek istiyorum. Bakın burada 400 gram, hemen hemen yarım kiloluk, şöyle göstereyim. Bu araya karışmış. Burada dana kıymamız var. Yağ oranı %3,7. Bir de 10-14 arasındaki iki tür kıymamız var. Bunların fiyatları Şurada gösteriyor. 35 kron bakın. 44'müş, %22 indirimle 35. Yani 400 gramı 35. Yaklaşık olarak bir kilosu 80 krona. 80 liraya geliyor bunun. Bir kilo kıyma, dana kıyma. Az yağlı. 80. Türkiye'de sürekli fiyatlar değişiyor. Onun için 300, 400, 500 demiyorum. Yani Ankara İstanbul'a göre değişiyor. Ankara'da ne kadardı Muhammed?
En son 380'le bıraktım ben.
İstanbul'da. En son ben 380'le bıraktım diyor. Ne kadar oldu en son? Bir ay oldu mu?
Oldu. Bir ay geçti.
Bir ay önce 380, yani 500'e doğru yer aldı. Siz de İstanbul'dan takip eden varsa belirsin. Bir kilo dana kıyma az yağlı. Fiyat bekliyorum altta. Onun dışında böyle şuraya geçelim. Yani biraz ütopik olacak ama bunu da göstereyim şöyle. Burada somon. Somonların şöyle göstermiş şurada. Bakın şu şekilde. Yarım kilosu 99, bir kilosu 200. Somon. Kilosu 200. Yarım kilosu 99, yarım kilosu 100 diye düşünün somon. Türkiye'de somon ne kadar kilosu?
400-500'den başlıyor o da.
400-500'den başlıyor. Yarı yarıya fark ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Bakın şurada çupralar var. Dorado diyorlar bunlara. Dorada. Dorade daha doğrusu. Yarım kilosu 67 kronmuş. Bu yarım kilodan düşük 55 kron. Bir çupra 55. Çuprayı 55'e yiyoruz millet ona göre. 55 lira gibi düşünün. Çünkü Danimarka'da kazanıyoruz, Danimarka'da harcıyoruz. Türkiye'de kazanıp buraya yapsak aynı şekilde konuşmayacağım. Neredeyse yarım kiloluk tavuk göğüsleri var. Bakın yarım kilosu ortalama 39 kron, 40 deyin. Yarım kilo tavuk. Ne kadar en son Türkiye'de? Ortalama şu anda bilgin var mı? Yarım kilo tavuk göğsü.
En son bıraktığımda bir kilosu 75-80 civarıydı tavuk göğsünün.
Tamam. Yani Türkiye'de şimdiye kadar bayağı artmıştır. Onu da yazarsan severim. 1 kilo tavuk göğüsleri. Burada yarım kilosu 40. İndirim yok. İndirim olduğu zaman biraz daha düşüyor bu arada. Onu da sizinle paylaşayım dedim. Evet burada.
Dün 17'den almıştık.
Şimdi burada filetolar var. Çok güzel. Bunlar şu şekilde göstermiş. 1 kilo olarak özel hazırlamışlar bunları. 1 kilosu 98. Fileto. 100 deyin 1 kilosu. Farklı şeyin var mı? Bilgin var mı? Fileto ne kadardı? Tavuk. 1 kilo ortalama.
Aynı şeyle.
100 falandır kesin.
Göğüste aynı. Hı hı.
Tamam. Başka şeylere de bakalım şöyle. Burada bacaklar var. Şu şekilde kalça bacaklar. Büyük. Bakın. Bu 1600 gram. 1,5 kilodan biraz fazla. Şöyle içinde ortalama 3, 4, 5, 5 tane ama bacaklar bayağı büyük. Yani annem falan Türkiye'den geldiği zaman diyor bayağı hormonlu gibi ama değil. Ekolojik, organik bunlar.
Gezen tavuk. Fiyatı 1.6 kilo sadece bacak 70 kron. Bu arada yine şöyle ürünler var. Bakın filetolar var. Normalde fiyatı 109'muş, 76'ya düşmüş. Bakın şurada gösteriyor. Bunu özellikle size göstermek istiyorum. Danimarka'da birçok markette bu ürünlerden görebilirsiniz. Bu şekilde markalardan görebilirsiniz. Lidl'e özgü bu turuncu. Şu demek yaklaşık olarak mesela ne zamanmış? 17'sine tarihi geçiyor. Biraz böyle yaklaştığımız için fiyat da bayağı bir düşüyor. Yani 109'dan 36'ya %30 aşağıya indiriyorlar. Hem adamların ürünü çöpe atmamış oluyorlar. Hem de millet daha pahalı fiyata yiyeceğine daha ucuza yemiş oluyor. Bunlar da Türkiye'de çok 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 yaygın olmayan, nadir bazı yerler var. Çok çok yaygın olmayan özelliklerden bir tanesi. Onu da sizinle paylaşmış oldum. Yine bakın burada şu şekilde bunlar ne oluyor? But mu oluyor bunlar? Değil mi? Şu şekilde.
Onlar bu ve sırt karışımı.
Sırt mı? But ve sırt karışımı, evet. Burada but ve sırt karışımı tavuklar var. Bakın bunlar da yine normalde 39'muş. %30 indirimle 27.90'a 28'e düşmüş. Bakın. Bunlar da gayet cazipler. Ortalama 800 gram, 1 kiloya yakın. Yani Danimarka'da marketleri takip ettiğiniz zaman özellikle bazı ürünler tarihi geçmesine 3-4 gün kala %30, %40 indirimle aşağı iniyor. Siz de tabi alıp hemen akşam pişirebiliyorsunuz. Gayet cazip. Muhteşem seçenekler var. Onun dışında bu şekilde hindi bacakları var, kalkun. Biz genelde pek tercih etmiyoruz ama yine yiyenler falan var. Ondan dolayı bakın bu 900 gram. İki tane but kocaman. 900 gram içinde iki tane 47, 46.95, 47 kron. 47 liraya şöyle gösteriyorum. 900 gram kalkun bacağı 47. Gayet cazip bence. Yine şurada kalkunu şey yapmışlar. Bu şekilde fileto fileto ayırmışlar böyle tam tavalık muhteşem yapmışlar. Bu da yarım kilo. Bunlar 50 kron. Bunu da sizinle paylaşmış oluyorum bu şekilde. Evet. Yine tüm tavuklarımız var bu şekilde. Yine buranın ürünü, Danimarka'nın ürünleri. Ortalama bunlar 1350 grammış. 1,5 kiloya yakın. Bunun fiyatı 70. Tüm tavuk 70 kron. Yer misiniz bilmiyorum ama burada şöyle 12'li salyangozlar var. Bunların fiyatları çok değil, 25. Ben cesaret edip yemedim ama fiyatları ortalama bu. Meraklısına. Geçelim. Biraz bira yapalım o zaman. Şimdi zaten söylememe gerek yok. Danimarka demek biranın başkentlerinden bir tanesi demek. Yani birkaç tane ülke var dünyada. Belçika gibi, Çek Cumhuriyeti gibi, Almanya gibi. Danimarka'da onlardan biri. Çünkü neden? Tuborg ve Carlsberg'in Esas yapıldığı yer. Burada Tuborg'un ve bir sürü envai çeşit biraları var. Heineken var. İşte Carlsberg var. Şu şekilde. Altılı Carlsberg. Şöyle. Şu şekilde paket halinde. 40 kron. Yani ortalama işte panını falan geri verirsiniz. 6'ya falan geliyor bira. Türkiye'de ne kadar bunlar?
En son 40 TL'ydi.
Bir tanesi.
Hı hı.
Burada 6 tanesi 40. Türkiye'de bir tanesi 40'mış. Wow. Ben bunu bilmiyordum. Bu kadar son dönemlerde takip etmiyordum. Yine teker teker göstermeyeceğim. Heineken de yine 40. Tuborg'un daha farklı ürünleri var. Yine normal bira. Bunun bir tanesi diğerleri 6 iken bu da 3.95'e düşüyor. 3.95'e düşüyor. Bunlar daha da ucuza geliyor. Hani böyle çok kalitesi falan değil, gayet güzel ürünler. Bunların hepsi Tuborg yapıyor. Yine farklı ürünleri var. Grön markasıyla Tuborg'un. Yine aynı fiyattalar. Şurada birkaç tane viski göstereyim hemen. Scotch göstereyim. Bakın burada Grant'lar var. Şu şekilde. 70 CD'lik. Bununla ilgili bir fiyatı var mı Türkiye'de ortalama fiyatları? Yani hemen hemen.
Türkiye'deki en ucuz viski şu anda 450 liraydı en son.
450 en son. Bir ay önce falan.
En son.
Bunun fiyatı üstüne iki defa zam gelmeden önce.
Üstüne iki defa zam geldi ama.
Bunu lütfen Türkiye'de fiyatı bilenler yazsın altta. Burada sadece 124, 125 deyin. 125 kron. Yani 125 lira. Gerçekten alım gücü çok farklı. Başka ne gösterebiliriz? Daha böyle dikkatimi çekecek. Burada Tanqueray'ler var. Bakın bunların fiyatları. Bununla ilgili bir şeyim var mı? Bu cinler. Türkiye'de. Şu an 160 burada bakın. Şu şekilde. London Tanqueray Dry Gin'ler. 160. Jägermeister'ler.
500-600 civarı onlar.
50 CD'lik yalnız bunlar. 99. Hiçbir şey değil esasen 100 lira. 100 lira gibi düşünün.
Çok da severim, güzeldir.
Vallahi gayet güzel aynen. Burada Jack Daniels ve meraklısına Baileys'ler var. Şu şekilde gösteriyorum. Baileys 70 cl yine. Sadece 100 lira gibi düşünün. Türkiye'de neydi bu?
Türkiye'de pek Baileys kültürü yok ama o da gene 600 lira falan.
600 lira.
Hı hı.
Wow. Sadece 100. Bazı meraklılar oluyor böyle. Bakın Jack Daniels'lar var burada. Yine bunlar 50 CL'lik. Daha büyükleri de var. 50 CL'lik. Fiyat 129. Fikrin var mı bunlar ne kadardı ortalama?
Hiç hatırlamıyorum.
Yine 500-600 dolarlarında geziniyordur.
Fazla.
Fazladır. Ben biraz insaflıyım. İnsaflı yaklaşıyorum.
Zaten en son ben geldikten sonra 2-3 defa daha zam yedi ürünler.
Doğru. Biliyor. Bakın burada rozalar var. Bu tarz şeylerden alıyoruz. 3 litre iç iç bitmiyor. Muhteşem. Sadece 135. Ama gerçekten yani özellikle aile ziyaretlerinde falan böyle arkadaşla oturduğun zaman ortalama 135. Markasına göre değişiyor tabii ki. Bir de ülkesine falan göre bu tarz ürünler. Danimarka'da en çok Latin Amerika, işte Avustralya, Portekiz, Fransız şarapları var. Ortalama basit bir Şiraz şarabı mesela 75 cl 55 kron. Onun dışında bakayım şöyle bir.
Size şöyle bir neler var? Temparino, South Africa, Güney Afrika şarapları. Bunlar da bayağı bir şey yapıyorlar. Tutuluyor. Sadece 45 kron. Bakın bunlar da buraya export ediliyor. Gayet cazip. Burada yine kırmızılar var. Fransız şarapları var. Bakın burada Bujula var. Bujula'nın fiyatları 70. Yani fikir olsun diye buraya da girdim. Çok içinde kaybolmayalım. Devam edelim. Mesela şurada mozzarellalar var. Bakın şu şekilde. Hemen böyle sağında yumurta ya da pizzanın üzerine falan ince ince dilimlenecek şekilde. Şu şekilde bir tanesi 8,5 kron. Böyle bir tane büyük bir top. Bu şekilde 8,5. Meraklısına göre biliyorsunuz. Bakın burada rendelenmiş cheddarlar var. Şu şekilde. 25 kron. 24,95. Yine burada düz kalıp halde var. 27,95, 28 şu şekilde. Cheddar bunlar. Onun dışında şöyle bakıyorum size gösterebileceğim. Roquefort tarzı peynirler var. Bakın şu şekilde. Ben seviyorum bu küflü peynir falan bu tarz şeyler. Bunların ortalama fiyatları 16,95 17 civarına geliyor. Gayet güzel tatları var bunun. Buranın kendi kaşarları var. Onları da size şöyle göstereyim. Gelin böyle. Burada Danbonum var. Yine yarım kilo ayarında. Bunlar ekolojik. Bakın üstünde özellikle göstermiş. 60 kron, 59,95. Burada pizza için özellikle rendelenmiş peynirler var. Şu şekilde 200 gram 20 kron. Yine farklı bir kalite. Bu Milbona'ydı. Bu da Arla. Bunlar hep Danimarka markaları. Burada da yine rendelenmiş kaşarımız var. Onun fiyatı da 17,95, 18 diye düşünüyorum. Bakalım. Ha. Yine bakın burada 1250 demiş değil mi şuna? Evet, bakın burada 1250. 1 kilo 250 gram XX large beyaz peynir. Bu üçlü 89 kron beyaz peynir. 89. Yani Türkiye'de çok daha pahalı olduğunu emin ben biliyorum. Benim en fazla favori sevdiğim peynirlerden bir tanesi de bu. Bakın burada gorgonzola da var şu şekilde. Bunlar ince bir dilim. 200 gram. Ama yeter, kafi. 20 kron. 20 liraya Türkiye'de gorgonzola yiyeceğimiz günler inşallah çok uzakta değildir diyorum. Şöyle geçiyoruz. Bu şekilde meyveli yoğurtlar var X-Large. Bu X-Large ürünleri genelde çok cazip oluyor. İçinde 2, 4, 6, 8 tane var. Bakın sadece 15 kron meyveli yoğurtlar. Çok da cazipler. Bizim ülkedeki bu Danone'lerden falan çok daha güzel bunlar. Milbona. Bu da Danimarka'da çok sık görürsünüz. Yine burada bu şeylik, grillik peynirler var. Burada hani mangalda falan yapılan özel. Bunların fiyatları da burada gördüğünüz gibi 225 gram.
25 krona. Yani çok da değil. Bunu da sizinle paylaştıktan sonra. Bakın burada bunu özellikle göstermek istiyorum. Bu kaşarlar Klovborg. Danimarka'da çok görürsünüz bunları. Gerçekten elit kategori peynirlerden bir tanesidir bunlar. 650 gram 68 krona. Bence ideal bir peynir. Lezzetine bayılırsınız. Özellikle Muhammed sana da paylaşmıştım böyle güzel ekmekler var.
Evet.
Ekmekleri böyle fırında ısıtıp arasında falan çok lezzetli. Onun dışında şöyle bakıyoruz. Farklı markalar var. Benim favori markam burada Klovborg. Ama bunun dışında bu Dambo'ların da var. Az önce küflü peynirini de göstermişim Dambo'nun. Bakın burada yağ oranlarını falan da üzerinde çok rahat görebiliyorsunuz bunların. Ortalama fiyatı yine 650 gram. Genelini 650 olarak fixliyorlar. 51 kron. Türkiye'deki fiyatları gayet cazip. Danimarka'daki fiyatları son derece cazip. Yumurta da yine Danimarka'da bayağı bir geniş bir yelpaze. Çünkü hepsi Danimarka'da çiftliklerde üretiliyor. Hepsi günlük. Şu şekilde gösteriyorum. Bakın burada marka marka değişiyor. Onlu şu şekilde yumurtalarımız var. 31, 95 ortalama 3 krona falan geliyor fiyatı ortalama. Tabi değişiyor. Bakın burada 15'li var. Şu şekilde. 15'li var. Bunların fiyatları biraz daha cazip, 34. Biz genelde bunlardan alıyoruz. Gayet de hoş. Büyüklükleri de gayet iyi. 15, 34. Yani bir tanesi 2.33'e falan geliyor yumurtanın. Bakın burada sütlerimizi göstermek istiyorum. Türkiye'de 1 litre süt ortalama 20 idi en son. O civarlardaydı.
Daha da arttı.
60'tır muhtemelen. %3,5. Bunlar genelde fikstir. %3,5 yağ oranı var. 13,25 1 litre. Gayet cazip. Bu arada Danimarka bilinenin aksine böyle bu tarz şeyleri kendi ülkesinde üretiyorlar. Sadece şey değil, dışarıdan gelmiyor. Kendi süt yerleri, tavuk çiftlikleri, her şeyleri var. İnek, büyükbaş, küçükbaş hayvan çiftlikleri var. Günlük bu ürünler de geliyor. Onları da sizinle paylaştım. Şimdi bir dakika bakmadan. Türkiye'de sıvı yağın litresi ne kadar ortalama, bilgin var mı?
80-90 falan da herhalde.
Ama ben bıraktığımda geçen yaz 48-50 civarındaydı. O kadar oldu diyorsun.
Abi sen bıraktığında dolar euro ne kadardı?
24'müş gel. 24'müş bir litresi, %24 indirimle. 1 litre. Burada iki tarz ürün var şu şekilde. Şöyle. İkisinin de litresi 18.95, şaka değil. Gördüğünüz gibi. Nasıl? 1 litre sıvı yağ 18.95, 19.
Gayet iyi.
Hemen arkamızda burada şeker var. 1 kiloluk şeker. Bilgin var mı Türkiye'de ortalama 1 kilo şeker fiyatı?
35 falandı herhalde.
Sadece 15.95 bak burada.
35 var. En son.
15.95, 16.
Şöyle. Bakın bu esmer un var. 2 kilosu 16.95, 17. Yani kilosu 8,5'a falan tekabül ediyor. Beyaz unlar var. Şurada. Bunun da 2 kilosu 12.95, 13. Yani kilosu 6,5'a geliyor. Bunun kilosu 6,5. 6,5 lira arkadaşlar. Euro değil. Evet. Onun dışında şöyle geçiyoruz. Dikkatini çekecek. Evet. Bakın burada 1 kiloluk spagettiler var. Makarnalardan biraz göstereyim. 1 kiloluk 10.75. Bir düz makarnalar da var. Bunlar yarım kiloluk. Bizim oradaki düzler 9.95 yani 10. Bir de burada burgulular var. Burguluların küçükleri yok. Burgulular 1 kilo. Bu da 15. Yani daha cazip oluyor 1 kilo aldığın zaman. Bunu da belirteyim dedim. Şimdi şöyle geçelim. Evet. Özellikle şunu göstermek istiyorum. Nerede o? Heh. Böyle burada biliyorsunuz Türkiye'de salça kültürü çok yaygın. Burada böyle ufak tefek biber salçası zaten yok da. Domates pastaları var bu şekilde. Böyle yemeklerde kullanılacak hazır. Böyle bir tanesi 3.95. Gayet de ekonomik. Bakın burada 150 gram olive oil'li tuna balığı var. Bunlar 16.95. Burada in one diyor. One su oluyor. Suyun içinde, yağ değil bu. Su. Bunun fiyatı tuna, su içindeki tuna 8.95, 9'a falan tekabül ediyor. Bu da bizdeki gibiler. Yani bizim kullandığımız normalde o yağlı olan bu. Bunun fiyatı da 15. Bunu da sizinle böyle paylaşayım dedim. Bakın burada 8'li lambiler var. Şu şekilde. Bunların fiyatları 36.95 tuvalet kağıdı. Bunlar 3 katlı bu arada. Onun dışında bakın burada Pluralis'ler var. Bunlar da yine 2, 4, 6'lı. Bunlar 4 katlı yalnız. Bunların fiyatları da gördüğünüz gibi 32.95. Burada genelde bebek ürünleri var. Birkaç tane fikriniz olsun diye burayı da size birkaç şey göstereceğim. Islak mendiller var. Bir tanesi böyle içinde 80 tane var. 9.95. Onun dışında şöyle geçelim. Şurada bebek bezleri var. Mesela ilk dikkatimi çeken 6-10 kilo. Şu şekilde. 3 yaş gibi söyleyeyim. 3 numara. 6-10 kilo. Hemen nerede? Burada bakın. İndirime girmiş. 54'müş, 43'e düşmüş. 43. Türkiye'de 3 numara kullanan varsa izleyenlerden fiyat yazarsa sevinirim. Yine burada 4-8 2 numara var. Bakın bu da 37'ymiş. Yine %25'te bir indirimine girmiş. 30'a. Sadece 30. İçerisinde 42 tane varmış. Bunu da sizinle şöyle bir gösterdim. Ortalama. Başka dikkatimi çekecek. Yine bir de 10 liraya Bu da 5 numara 5, 12-17 kilo aralığı. Bunlar da gördüğünüz gibi 29 tane şu şekilde, içinde 20 tane varmış. 29 kron. Bizim burada Danimarka'da diş macunları bu şekilde. Dentalux, Colgate, Signal falan çok nadir görünüyor. Bakın burada Colgate var. Signal hiç yok galiba. Evet. Şimdi Dentalux genelde kullanılan bir ürün. Şöyle şurada gösteriyor. Ortalama fiyatları bakayım hemen şöyle bir. Bunlar 125. Evet. Dentalux'un diş macunları 12.95. Bir de Türkiye ile karşılaştırmanız açısından Colgate'ler var. Böyle ikili. Şu şekilde. Çürük kontrol diye geçiyor burada. Onlar o şekilde şey yapmışlar. İkili. 39.95, 40 desek tanesi 20'ye geliyor. Bir de bakın burada Sensodyne'ler var. Sensodyne isteyenler için de bakın burada hemen 32.95 bir tanesi Sensodyne. Evet, şimdi de geldik ki Muhammed'in yoğun ısrarları üzerine ülkemizin kanayan yarası dedi. Bayağı bir enflasyona yenik düşen ürünlerden, ihtiyaçlardan bir tanesi. Burada pedler var bayanlar için. Bunların bakın burada 30'lu var. Şu şekilde Librez'ler. Fiyatları hemen gösterelim. 22.95 sadece. Biraz daha segment düşürdüğün zaman ortalama fiyatlar bakın burada yine içinde 45 olmasına rağmen 9.95. Daha farklı bizim ülkede bu tarz ürünlerden de genelde var. Şu şekilde 14'lü. Genelde bunlardan, bu tarz ürünlerden. Bunlar Always markası. 14 tanesi 21.95. Bakın son derece cazip. Marka marka değişiyor. Yine burada Librez'lerin Night'ları var. Bunu da hatırlıyorum. Night'lar da bayağı bayanlar tarafından tercih ediliyor. Onlu 22.95. Bunu da size gösterdikten sonra efendim şöyle erkekler için de bir ürün göstermek istiyorum. Bakın burada CN Man bu 5 bıçaklı şu şekilde. Bunların fiyatları 38.95 ama 5 bıçaklı. Gayet hoşlar. Şu şekilde size de paylaşmış olayım. Bunlar. Burada yine duş jelleri var. Bir Cien bir de Palmolive var. Cien şu şekilde 10.95. Palmolive'ler de 16.95. Özellikle erkekler için gördüğünüz gibi 16.95. Bunları da size gösterdik. Yine böyle deodorantlar var Cien'in. Men için For Men 18.95. Bunları sizinle paylaştıktan sonra şu şekilde gayet hoş. Bunları da paylaştık. Tamam.
Evet. Bu arada yine diğer yöne geçerken burada çamaşır suları var. XX'ler için yine. Bu gayet iyi bir ürün. 100 yıkamalık. Burada da gösterdiği gibi 5 litre sadece 79, yani 80 deseniz tamı tamına litresi 16 lira, 16 krona geliyor. Coca-Cola'nın bakın hemen şurada 1,5 litreleri var. 16,95 1,5 litre. Ne kadardı bununla ilgili bilgin var?
Türkiye'de 45 TL falan, inşaatçı ustalar üzgün bu duruma.
<laughs> Tamam. 1,5 litre inşaatçı ustaların da kanayan yarası. Burada da dediğim gibi bakın Freeway'ler var. Sadece Coca-Cola büyük marka olduğu için Freeway'ler gerçekten güzeller. Arada bu kadar büyük farkı var. Sadece marka farkı. Bakın 2 litre 7,95 bir tanesi. 3 de peni var. Çünkü bunların penleri C. Her neyse. 2 litre Freeway'ler 7,95. 1,5 litre Coca-Cola'lar 16,95. Pepsi'ler de var. Pepsi Max'ler var. Onu da şu şekilde göstereyim. Yine bunlar da 1,5 litre. Bunlar da Coca-Cola ile aynı seviyede fiyatlar ortalama. Buradan 7,95. Fanta'nın bu şekilde karışık meyveler var. Egzotik meyveler. Bu şekilde 1,5 litre. Bunların fiyatları da 16,95. Aynı fiyattan seyrediyor gördüğünüz gibi. Yine burada köpek, kedi köpek mamaları var. Özellikle köpek mamaları size paylaşayım dedim. Ortalama fiyat bakımından. Bakın burada Orlando'lar var. 10 kilo. 10 kilo fiyatı %14 indirimle birlikte 93,95'e gelmiş yani. Yine 5 kiloluk Orlando'lar var. Bunlara gurme. 5 kiloluk. Bunlar 83,95. Bunlar biraz daha ucuza, pahalıya geliyor. Ortalama fiyatlarda Türkiye ile kıyaslaması açısından bu şekilde. Yine güzel bir Lidl videosu yaptım sizler için. Türkiye'de bu sürekli artan fiyatlar neticesinde buradaki Danimarka'daki fiyatları sizlere paylaşarak da karşılaştırmanızı istiyorum. Sizler de lütfen aklınıza takılan ya da bazı bizim aldığımız ürünlerin güncel fiyatlarını altta yorum olarak yazarsanız böylesine böylelikle daha çok güzel olacak. Bu arada tekrar lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni bir videoda görüşünceye dek sağlığınıza ve kendinize çok iyi dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Danimarka Nyborg Lidl'dan herkese selamlar, sevgiler. Görüşünceye dek. Bay bay.